Diğer derste arkadaşlar nasıl dosya oluşturacağımızı, nasıl klasör oluşturacağımızı gördük. Şimdi bu derste de nasıl sileceğimizi göstereceğim. Şimdi ilk olarak zaten öğrenmiştik. Bir tane daha klasör oluşturalım. Test iki olsun. Ondan sonra biz bunu silelim. Nasıl sileceğiz? Rmdir diye bir tane komutumuz var. Test iki dedik. Gördüğünüz gibi sildi. Rmdir nereden gelir derseniz remove, yani remove'un R ve M harfi, dir de directory'den gelir zaten. Yani klasör sil manasına gelir. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Ve diyelim ki başka bir klasör silmek zorunda kaldık. Rmdir insan diyelim. Gördüğünüz gibi diyor ki insan silinemedi. Niye diyor? Çünkü klasör boş değil. Neden? Bakın başka bir klasör daha var bunun içinde. Bu rmdir komutu sadece boş klasörleri silmek için kullanılır. Boş olmayan klasörlerde böyle bir hata alırsınız. Peki boş olmayan klasörleri ve dosyaları ve geriye kalan her şeyi nasıl sileceğiz? Onu da göstereceğim. Ama bir tane de hemen bir dosya silmeyi de gösterelim. Sonra hepsini bir anda göstereceğim. Touch'la yine bir tane dosya oluşturdum. Tabii bunu farklı bir isimle oluşturalım. Test iki diye bir tane dosya oluşturduk. Şimdi ben bunu rmdir ile silmeyi deneyeceğim öncelikle. Gördüğünüz gibi diyor ki bu bir klasör değil diyor. O yüzden rmdir ile silemezsin diyor. Peki neyle sileceğiz klasör olmayan şeyleri? O da onun da daha da basit bir komut olan rm komutu var. Rm nereden geliyor derseniz o da remove'dan gelir. Yani yine silmekten gelir. Rm test iki dedik. Gördüğünüz gibi silindi. Peki yine rm ile silmeyi deneyelim bizim içinde başka klasör olan klasörümüzü. Gördüğünüz gibi diyor ki rm diyor bu klasörü silemez çünkü diyor bu bir klasör diyor. Yani rm ile klasör silemezsiniz diyor. Şimdi bunun için ise rm eksi r diye bir komutumuz var. Eksi r parametresi, yani r parametresi recursive'den gelir. Yani öz yinelemeli olarak sil manasına gelir. Yani bu ne demek? Bir yani içine verdiğin klasörse eğer klasörü ve klasörün içindeki her şeyi dosyalarla, alt klasörlerle falan silmeye yarar. Gördüğünüz gibi sildi. Yani tek yapmamız gereken R parametresini eklemek buradan. Bir şey daha göstermek istiyorum. Yine mkdir'le bir tane aynı şekilde subdirectory'le bir tane daha klasör oluşturalım.
Rm eksi V R dersek bakalım ne olacak. Buradaki V Visual'dan gelir arkadaşlar. Yani Visual Confirmation, yani bu ne demek? Bu şekilde bir confirmation göstermesine, yani neyi yaptığını, neyi sildiğini göstermemize yarayan bir tane parametre visual'dan gelir. Yani visual zaten işte göstermek falan gibi anlamlara da gelir. Ben tavsiye olarak rm eksi vr komutunu kullanmanızı tavsiye ederim. Bir tane daha komut göstereyim. Yine pardon. Yine mkdir ile oluşturalım iç içe klasörlerimizi falan filan. Çok uzatmanın alemi yok. Şimdi rm eksi v r f diyelim ve de insanı sildi. Şimdi bir şey değişmemiş gibi gözükebilir. Yani mantık olarak iki kod arasında bu olayda hiçbir fark yok. Ama buradaki F parametresi force, yani zorlamak manasına gelir. Silinmeyen bir dosya varsa da onu zorla silmemize yarar. Bu da illaki bir yerde lazım olursa diye aklınızda bulunsun. Evet, dosya silme işlemleri hakkında şu anlık anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.